Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tekli mikrofonumuz geldi. Şöyle kutumuzu göstereyim. Çin malı. Markası Bilek. Evet. Malzeme kalitesi olarak idare eder. Buradan şarj edebiliyorsunuz. Burada da şarj kablosu var. Şöyle mikrofonu göstereyim. Şimdi açalım. Şu an şarjı bitmiş olabilir. Şimdi mikrofonumuzu şarja taktık. Kırmızı ışık şarj olduğunu gösteriyor. Şimdi şarjımız doldu. Hemen açalım. Şöyle şurada bir ışık vardı şarj olurken. Evet, şu an ışık yeşil ve kırmızı yanıyor. Bu parçayı da telefonumuza takıyoruz. Taktıktan sonra bakalım nasıl olacak. Şu anda yeşile döndü. Yani çalışıyor görünüyor. Bakalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi sesi bundan alıyor. Deneyelim. Deneme bir iki ses kontrol. Deneme bir iki ses kontrol. Gayet güzel görünüyor. Şimdi sesimizi dinleyebiliriz.
Gördüğünüz gibi sesi bundan alıyor. Deneyelim. Deneme bir iki ses kontrol. Deneme bir iki ses kontrol. Gayet güzel görünüyor. Şimdi sesimizi dinleyebiliriz. Ses kalitesi güzel. Ben çok yaklaştırdığım için birazcık cızırtılı çıktı. Ama bu aşamadan veya yakanıza taktığınız mesafeden gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir kuruluma ve benzeri bir şeye gerek yok. elli yüz lira daha fazla verip ikili olandan aldığınız zaman bu arızalansa bile tekliyi kullanmaya devam edersiniz. Yani birisi arızalansa bile. Şu anda bizim tek olumsuz yönümüz bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.